Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçelim arkadaşlar. Direkt başlar başlamaz oyna diyorum arkadaşlar. Oyunumuza başladık. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Yanımızda İtibar Hileci yedi yüz yetmiş yedi var lan. Garip. Tamam. Yola çoktandır. Aklımın odaları. Kıralım şunları da. Lan gitsene oraya ha. Ha, alalım bunları da. O vicdansız almıyor. Gidiyor dünya değil insanlar ölüyor. Şunları kıralım. Hiçbir gerçeğe aksi demiyor. Tamam. Şimdi şunları da öldürelim. Tamam. Nerede lan bul kaçıyor bu. Şu ayıyı da öldürelim, koca ayı. Allah. Ben ona buna kapı kapı sorma. Tamam. on iki enerjimiz oldu. Güzel mi? Çok güzel. Tamam. Oraya sıkıştın abi sen. Ya biz öleceğiz ya zehri öleceksin. Ben kuruldu zaten. Hadi bakalım. Bu şu tarafa gitmişti arkadaşlar. Bence aha buradaymış hala lan. İkisini de öldürdük arkadaşlar. İkisini de bulmuş, kazandık. Güzel, devam edelim. Alıyor sandım, işte sana noktandı. Devam edelim. Hadi bakalım. Mega kutu geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Bismillah diyorum. Açıyorum. Hadi alt yaz lütfen lütfen. Hadi. Alt yazdı. Alt yazdı. Hadi bakalım ne çıkacak. Hadi be. Ve efsane bir geliyormuş. Ne sevinirim. Ve parlayan bir. Açıyorum. Açtım. Ne geliyor? Penny. Neyse olsun, karakter mi karakter. Güzel. Süper Ender Penny geldi arkadaşlar. Güzel mi? Güzel. Karakter mi karakter yani. Çıktı mı çıktı. Penny geldi arkadaşlar. Bir kere de Penny ile oynayalım hadi. Oyna dedim, başladık oyunumuz. Hadi bakalım şunları bir öldürelim. Ay, şu kutuları kıralım. Tamam aldık. Lan alsana lan. Heh. Niye sever adam oyalandım adam. Tamam. Atamadım şeyi.
Tamam arkadaşlar. Şunu bir kıralım. Tamam, şuradaki kutu gördüm ben, ona gidelim. Onu da kırmışları alalım. Tamam, aldık. Git. Git lan lan git. Öl, öl, öl. Öldüremedik. Neyse hadi bakalım, bekleyelim. Hadi sen öldürürsün onları. Tamam. Adam taktik bulmuş. Taktik taktik yok. Bam bam. Aa, o öldü, biz de olduk. Hey. Onu kötü bir yere attım biliyorum ama aceleden işte. Burada bekleyelim, arkadaşımızı doğuralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne dünya. Tamam, arkadaşımız geldi. O şey de öldü, Allah rahmet eylesin. Aa, burada birileri varmış. Selamünaleyküm. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Neyim diva. Bedoy. Tamam. Attım bunu oraya. Ben olmazsan zorlukları aşamam diye. Öldüm. Kazanamadık. Neyse arkadaşlar. Ama ikinci olduk. Yedi kupamız olduk. Güzel. Yani devam dedim. Hadi bakalım. Bugün neymiş bu? Sonraki de özel etkinlik. Bunu alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne olduğunu da bilmiyorum hadi. Oyna dedim ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam, şurada bir kutu var. Aldık o kutuyu da. Tamam, bir enerjimiz oldu. Kötü mü? Kötü. Daha çok olması lazım. Şuradan bir gidelim. Tamam. Kıralım. Şurada biri geliyor. Buradan bir El Primo geliyor sinsi sinsi. Gönderim. Hay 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 hayır hayır öldük. Kaçmaya çalıştım da kaçamadım arkadaşlar. Neyse bekleyelim. Öldük sana pu ya. Neyse devam edelim. Çıkış dedim.
Onları yükseltelim mi? Yükseltelim. Tamam. Şunları, şunu da yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Alev alev yanıyor dünya. Tamam. Hepsi, hepsi yüklendi değil mi? Tamam. Nita'yı alacağım arkadaşlar. Ve elmas kapmaca giriyorum. Oyunumuz başlasın. Tamam. Hadi bakalım oyunumuz başladı. Oha. İki kişi. Tamam. Sorun değil. Yahu. Tamam. Level level level. Lan. Hadi bakalım. Tamam, hepimizde şu an bir tane enerji var. Niye dünya? Gelin bakın bakın halime. Oğlum öldürsene ha. Ra. Saldım ayı lan. Aha öbürü de attı o koca ayıyı. Ben de attım o ayıyı. Hadi bakalım. Nasıl zorlukları yaşamam. Tamam öldürelim. Saldım ayıyı. Öldüm. Neyse. Devam edelim. Gidelim bakalım oraya arkadaşlar. Şurada Rosa var. Geliyor şimdi size. Öl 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 öl. Alev alev yanıyor dünya. Oğlum tek başıma ne yapabilirim? Aldım ayıyı. Ben öldürmeyeceğim oğlum ya. Bir git. Alev yanıyor dünya. Zaten bu adamı da üç saniyede saldım ayıyı oraya. Lan geç geç, koca ayı geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç. Oy. Bir orada bir gerilim yaşadım. Öyle böyle değil. Lan gitsene oradan şapşik. Hala elmas alacağım diye uğraşıyor ya. Ve kazandık arkadaşlar. Rahat bir şekilde kazandık. Biraz ee, <laughs> bir şey oldu onlarla. Yıldız önce olduk. Devam edelim. Çıkış diyelim arkadaşlar. sekiz kupa aldık. Hadi oyunumuz başlasın.
Hadi bakalım. Ömerhan. Yalnız arkadaşlar baksanıza şu bizim takıma. Hepsi bir şey yani. <laughs> Kupa yolundaki adamlar. Bakın halime şu an. Ben ölüm barili bak. Bak ben tehlikeli adamım. Lan. Hadi bakalım. Aa öldük neyse. Orada Colt var. Sadece kayıyor ama. Koştur koştur. Kırılmıyor. Tamam. <laughs> Hadi bakalım şimdi kır kır. Saldım ayı lan. Aldım hepsini de ben. Tamam. Burada elmas toplayalım azıcık. Hadi bakalım. Lan git. Gelmeyin. Bul gel lan buraya. Oğlum bir kız burada bırakılır mı oğlum? Sana puh. Hadi bakalım gidelim şu benim elmaslarımı alalım. Bak benim yani, bizim değil. Ben yine öldüm ya bu. Yok böyle bir şey ya. Hadi bakalım. Kırılıyormuş. <laughs> Yapamazım. Neyse burada bekleyelim biz. Tamam onların sıfır yıldızı var. Bizim on bir yıldızımız var. Ay on dört yıldız. Ay elmasımız var işte. Neyse kazandık arkadaşlar. üç üç iki bir kazandık. Güzel. Şiyorum era. Kazandık arkadaşlar. Güzel mi güzel. Yıldız oyuncu olamadık ama olsun. Hadi bakalım. Neden? Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Sizlere çok çok sevdiğimi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı, bir tane de yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Ve serice görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.